Merhaba kardeşlerim. Videolarımızı izleyin. E, like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Bu kostümü alıyoruz. Aldım bir, aldım iki, aldım üç. Abone olmayı unutmayın. Alıyorum, aldım. Oy, kostüm beleş arkadaşlar. Oy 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 oy. Bayağı iyiydi. Aldım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hangi karakterin kostüm? Şeyin olması lazım. Aynen, bu karakterin olması lazım. Aldık. Çok iyi bir kostüm. Başlıyoruz arkadaşlar. Haritamız böyle. Videoda mısın? Ee, evet kardeşim. Kardeşim, kardeşim. Şimdi ben seni bekleyemeyeceğim hacı ya. Çok bekliyoruz. Yok hacı, ben giriyorum tek hesaplaşma. Haydi bakalım. Hı hı. Yeni kostümde bakalım ne olacak. Oo, efekt çok iyi. Efekti çok beğendim bak. <coughs> Efekt bayağı iyi. Hı hı. Yani karakteri beğendim, efektini, kostümün. Haydi bakalım. Kaçıyor. Öleceksin ki zaten. Nereye kaçacaksın? Tek yiyeceksin zaten. Hop. Hop. At, attım bir, attım iki, attım üç. Canım bir de olsun. Canım da olsun. Hadi hadi hadi. Öleceksin zaten ya. Merhaba kardeşlerim. Videolarımızı izleyin. E, like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Bu kostümü alıyoruz. Aldım bir, aldım iki, aldım üç. Abone olmayı unutmayın. Alıyorum, aldım. Oy, kostüm beleş arkadaşlar. Oy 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 oy. Bayağı iyiydi. Aldım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hangi karakterin kostüm? Şeyin olması lazım. Aynen, bu karakterin olması lazım. Aldık. Çok iyi bir kostüm. Başlıyoruz arkadaşlar. Haritamız böyle. Videoda mısın? Ee, evet kardeşim. Kardeşim, kardeşim. Şimdi ben seni bekleyemeyeceğim hacı ya. Çok bekliyoruz. Yok hacı, ben giriyorum tek hesaplaşma. Haydi bakalım.
Hı hı. Yeni kostümde bakalım ne olacak. Oo, efekt çok iyi. Efekti çok beğendim bak. <coughs> Efekt bayağı iyi. Hı hı. Yani karakteri beğendim, efektini, kostümün. Haydi bakalım. Kaçıyor. Öleceksin ki zaten. Nereye kaçacaksın? Tek yiyeceksin zaten. Hop. Hop. At, attım bir, attım iki, attım üç. Canım bir dolsun. Canım dolsun. Hadi hadi hadi. Öleceksin zaten ya. Tamam. Adam önüme geldi ya. Harbiden diyorum. Önüme gelmeseydi iyiydi. Böyle girelim. Üçlü girelim. Yani çift girelim. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi bekliyorum. yirmi beş bin kupalı insanlar gelebilir. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Hatta yüksek daha. Arkadaşlar ee, kırk bin kupalı insanlar gelebilir arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Yüksek kupalı olanları. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Devam devam devam. Oynayacağımız yeni kostüm de bayağı iyi. Hemen ölmeden devam ediyoruz. Hızlıca. Hadi bakalım. Kır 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 kır. Topla topla yükleri topladık. Ölmeyeceğiz de. Neredesin kardeşim? Sen de öleceksin. Öleceksin zaten ya. Öleceksin de ben ölmek istemiyorum. Hop. Hadi gel buraya. Hadi. Hadi. Toplu yükleri hemen biz de şey basalım. Koruma. Tek yedi. Hayır be. Sakın ölme. Sakın. Sakın öleyim deme. Şimdi. Hı. Sakın öleyim deme. Ha. Başlayalım biz de. Şu arkadaşı indirelim hızlıca. Vur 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 vur. Koruma da bastık. Nereye ölüyorum? Ölmem ki. Gel buraya. Hop. Aldım. O arkadaşı da öldürdük. Feci. Hadi bakalım. Üçüncü olduk ya. <clears throat> Fena oynamadım. Fena oynamadık ama tek hesaplaşmada biraz daha iyi oynamam lazım. Oynarsam bir tık daha iyi olur. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Ölmemem lazım. Çok feci vuruyorlar. Kaçarım en kötüsü, ne yapayım. Kaçarım abi. Seni öldürürüz ama. İl gelirsen öleceksin zaten. Hasar yedi. Burada da arkadaş var. Gel buraya. Kaça, kaçması daha kolay. Aman ulti de ulti ile kaçarım abi en kötü. Kaçamadım. Abi takım arkadaşı da iyi değil. İyi gelse kasacağız kupa da iyi takım arkadaşı gelmiyor. Üçleme girelim bu sefer de. Takımca girelim. Hı hı. Hadi toplayalım arkadaşlar. Hızlıca ölmeyeceğiz. Devam ediyoruz. Devam ettikten sonra alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Diğer arkadaş da öldü. Uy, tamam. Buradan dört. Diğer arkadaş da oradadır. Hadi bakalım. Hayır ya, orada kesin şu. Hmm. Ölümsüz bunlar. İkinci olduk en kötü. Ne yapayım? Sağ, sol, sağ, sol. Ne çıkacak? Kostümüyle çıkmadı. Fena değil. elli tane aç diyor da zor bunlar ya. Hı hı. Baya zor yani. Kardeşlerim kanalıma like atıp abone yorum yaparsanız sevinirim. Abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Tamam. Adam önüme geldi ya. Harbiden diyorum. Önüme gelmeseydi iyiydi. Şöyle girelim. Üçlü girelim.
Yani çift girelim. Çift hesaplaşma. Arkadaşlar kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi bekliyorum. yirmi beş bin kupalı insanlar gelebilir. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Hatta yüksek daha. Arkadaşlar ee, kırk bin kupalı insanlar gelebilir arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Yüksek kupalı olanları. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Devam devam devam. Oynayacağımız yeni kostüm de bayağı iyi. Hemen ölmeden devam ediyoruz. Hızlıca. Hadi bakalım. Kır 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 kır. Topla topla yükleri topladık. Ölmeyeceğiz de. Neredesin kardeşim? Sen de öleceksin. Öleceksin zaten ya. Öleceksin de ben ölmek istemiyorum. Hop. Hadi gel.